Bir şeyler çıkmaya başlıyor gibi.
Of, bok gibiyim ya.
Hayır. Sadece nasırlarının sertleşmesi lazım.
Evet.
Hadi kalk bakalım.
Şimdi mi?
Evet.
Aa, vay be. Tahmine başlıyorum.
Ne yani, sürprizi berbat mı etmek istiyorsun?
Bilmem ki. Yoksa dinozor mu?
Tahmin yürütmeyi kes, laf alamazsın.
Ah, tamam. Yoksa fil mi?
<sighs>
Üstü açık araba mı?
Çok yürü, az konuş. Dikkatli ol.
Olurum.
Pardon.
Ah!
<laughs>
Manyak mısın sen ya?
Suratının halini görmen lazım.
Ya boğulsaydım?
Abartma, hiçbir şey olmaz. Kendine daha çok güvenmelisin ufaklık. <laughs>
Gülmeye devam etsen ihtiyar. Sen görürsün.
Hadi bu taraftan.
Ne kötüsün ya.
Yüzmen gelişiyor. Unutma, sağa sola sallama. Sadece...
Suyu tüm kolunla birlikte it. Vesaire vesaire.
Derdimi anlatabildiğime sevindim. Eli, gel de şuna bak. Şu geyiği gör. Bak hemen şurada gördün.
Evet. Evet gördüm.
Evet.
Şeye benziyor. Nasıl oluyormuş?
Çok iyi geldi.
İtilen olmak nasıl bir duyguymuş bakalım.
Yani aslında burayı zaten yüzerek geçecektik.
Ödeştik işte bak. Kızdın ve darıldın.
Şu anda çok kızdım ve darıldım. Şimdi gel hadi.
Öf. Hı.
Dalarak geçmemiz gerekecek. Derin nefes al.
Tamam, hallederim.
Yoksa hıyarlık ettiği için özür dilemek isteyen 6. sınıftaki tarih öğretmenim mi?
Pardon, anlayamadım.
Arkadaşım ne zaman ateş böceklerine terörist dese tartışırdık. Bu yüzden çok ceza alırdık.
Milletin tepeni attırmasına izin vermemelisin.
Onlar da hıyarlık etmesin.
Bu bir bahane değil. Bir dalış noktası daha.
Beni nereye götürüyorsun? Yoksa yeni ayakkabılar mı?
Yeterince ayakkabın yok mu zaten?
Pek sayılmaz.
Gel. <clears throat>
Pekala. Siktir et. Pes ettim.
Aa, güzel.
Ama belki dev bir çizgi roman koleksiyonudur. Yok, dur. Yeni bir DVD koleksiyonu mu?
Evet.
İyi de hangisi?
Evet. İşte.
Lazer diske ne dersin? Öyle bir şey varmış. Yok artık Joel.
İşte geldik.
Aman tanrım, bu cidden bir dinozor.
Aynen öyle.
Joel!
Sürpriz.
Vay anasını. <laughs> Bildiğin dinozor oğlum bu. Dev kertenkelelerin kralı. Amma büyükmüş.
<laughs> Ne yapıyorsun? Eli, dikkatli ol.
Bir dinozora tırmanıyorum.
Evet, görebiliyorum ama üstünden düşüp ölme sakın.
Bana bak! Bir dinozorun üstündeyim oğlum.
Hey dur, ne yapıyorsun? Sakın atlama. Yavaşça tutunarak in. Yavaş yavaş.
Aa! Gördün mü?
Evet, gördüm.
Aa, muhteşem değil miydi?
Bir yerini kırmamış olman muhteşem.
Aa, muhteşemdi ya. Bu da ne?
Kitap.
Bir dinozor kitabı.
Tamam.
Pekala. Abi ya. Denemek ister misin?
İstemem.
Sen bilirsin. Vay be, şu pençelere bir bak.
Bu bir Velociraptor.
Aslında bu bir Deinonychus.
Velociraptor olduklarına kesin eminim. Evet. En azından izlediğim filmde bunlara öyle diyorlardı.
Minik kafa. <laughs> Joel, bak.
Bu şapkalı bir dinozor oldu.
Vay be, bunun beyni ceviz kadarmış.
Hadi canım. Anlaşılan ortak bir yönünüz var.
Ha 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 ha, çok komik.
Dimetrodon uç yırtıcılardan biriydi.
Uç yırtıcı da ne demek?
En taşaklı yırtıcı demek işte.
Bunun için fazla minik.
Benden mi bahsediyorsun? Gallimimus'un adı tavuk taklidi demekmiş. <laughs> Bu isimleri kim koyuyor böyle?
Bilim insanları.
Evet, salaklarmış. Brachiozorlar her gün 300 kilo bitki yermiş. Uf, kakasını bir düşünsene.
Bir sahne vardı şeye. Elemanlardan biri dedi ki ne büyük bok yığını. <laughs>
<laughs> O hangi film ve ne zaman izleyebilirim?
Bak ne diyeceğim. Jackson'a döndüğümüzde film gecesi.
Müzelere çok gider miydin?
<laughs> Evet. Evet, Sarah bayılırdı. Texas'ta beni sürüklemediği müze kalmamıştır herhalde.
Vay, buradaki kuşa benziyor.
Aslına bakarsan paleontologlar kuşların dinozorlardan türediğine inanıyordu.
Peki, affedersiniz Bay Profesör.
Biz de birkaç şey biliyoruz işte.
Ama filmden.
Yürü hadi.
<laughs> Zürafaya benziyor.
Evet, benziyor değil mi?
Hey!
Bayağı karizma oldu.
Demiştim.
Bundan haberin var mıydı?
Ay, hoşlanmadın. Geri dönebiliriz.
<laughs> Hiç de bile. Hey Joel, tüm gezegenleri sayabilir misin?
<clears throat> Meraklı ve dingin mizacıyla jöle sürüp uykudan neşeyle parladı.
Aa, sana inme falan mı indi?
Meraklı Merkür ve Venüs, mizacıyla Mars.
Aa, tamam, anladım. Bayağı iyiymiş ama. Hey Joel, uzaya giden ilk hayvan hangisiydi tahmin et.
Tahmine gerek yok, maymundu.
Hayır, meyve sineğiydi. Evet, 1947'de. Yüksek rakımda radyasyon etkisini görmek içindi. Ve sağ kalabildiler.
Vay be, amma da akıllısın.
Sağ ol.
Süper sineğe dönüştüler mi?
Ne? Hayır. Olay budur.
Bunun direksiyonu nerede?
Rover'larda direksiyon olmaz. Manevra kolu var.
Ha. Dur biraz. Bu gerçek olan mı?
Gerçeklerini ayda bıraktıklarına göre bence hayır. Oha!
Hey, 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 dur bakalım. Uzaya çıkacaksan kaska ihtiyacım var.
Oh, doğru ya. Aklıma gelmedi. <laughs> Çok havalı.
Peki içi nasıl kokuyor?
Uzay gibi. Ve toz gibi.
Önden buyur. Kafanı vurma.
<laughs> Çok acayipmiş.
<laughs> Pekala.
Piu piu piu.
Vay be.
Oha ya.
Baksana ne kadar çok düğme var.
Ah, felaket bir şeymiş.
<laughs>
Ah be. Hayal edebiliyor musun? <laughs>
Nice senelere ufaklık.
Bu ne ya?
Bu, bulmak için bayağı uğraştığım bir şey. Al hadi. Gözlerini kapa. Güven bana, tamam mı?
Tamamdır.
30 seconds and counting. Astronauts report it feels good. T minus 25 seconds. 20 seconds and counting. T minus 15 seconds. Guidance is internal. 12, 11, 10, 9. Ignition sequence start. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. All engine running. Liftoff. We have a liftoff. 32 minutes past the hour. Liftoff on Apollo 11.
Beğendin mi?
Dalga mı geçiyorsun ya? <laughs>
Rica ederim ufaklık. Ne dersin ufaklık? Bakınmaya devam mı?
Tamam o zaman.
Tamam. Evet. Hey. Dünyaya hoş geldin.
Süpermiş.
Bekle.
O tarafta da müze malzemeleri var.
Şu binaya hiç bakmadım.
Gidelim.
Peki sen oraya nasıl ulaşmayı planlıyorsun? Eli! Tanrım. Başka birinin başına bu kadar bela oldun mu?
Hemen aşağı in.
Hayır!
Hey, bugün kimin doğum günü?
Buna devam edemezsin.
İyi bir atlayış istiyorum. Keşfedilecek daha çok yer var.
Geronimo!
<laughs> Güzel. Hey, beni kaldırsana.
Bilemiyorum.
Kapıyı açacağım işte. Hadi korkaklık yapma.
Hadi. Çık.
Tamam, kötü haber. Burada kapıyı engelleyen bir şeyler var.
Pekala. Girmem için başka bir yol var mı bir bak. Ben dışarıdan dolanacağım.
Tamam, dikkatli ol.
Sen dikkatli ol.
Etrafta dinozorlar var. Uf, dayan biraz dostum. Şefkate ihtiyacı varmış. Burası karanlıkmış.
Kapıda dört asker vardı.
Siktir.
İşkence ettiğimiz o kadın, kendi
Dışarı çık pislik.
kampa gizlice giren başıboşların tek istediği patlamaya doğru koşan çocuk. Hiç ışık yok. Çekilen acıları bitirmek istemiştik. İnsanlığı tekrar.
Aptal sahte hayvanlar. Ah, siktir. Buradayım.
O da neydi?
Sadece bir hayvan.
Hadi işe koyulalım. Hava kararmadan ateş yakmak istiyorum. Gidelim.